Mi amor, mi amor. Mi amor, mi amor.
Herkese merhaba değerli takipçilerim. Superliga Panorama'nın 2. sezon 5. bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde Romanya Süper Ligi'nde geride bıraktığımız 10. haftanın maçlarını konuşacağız. Hemen başlayalım. Romanya Süper Ligi'nde 10. hafta dün itibariyle tamamlandı. İlk galibiyetini alan takımlar var. Zirveye yakınlaşan takımlar var. Hepsini detaylıca konuşacağız. Hemen maçlarla başlayalım. FC Craiova 1948 0, Otelul Galați 2. Kehinde Fatay ve Stefan Bodişteanu'nun golleriyle Otelul kazandı. FC Craiova 1948 2 maç sonra kaybetti. Otelul Galați bu sezonki ilk galibiyetini aldı. Bir nevi 7-8 beraberlikten sonra bu galibiyet iyi geldi Otelul için. Dinamo Bükreş 0, Farul Constanța 2. Budescu ve Vına'nın golleriyle Farul kazandı. 2 maç sonra galip geldi mavi beyazlı ekip. Dinamo Bükreş üst üste 3. yenilgisini aldı. Bu galibiyet aynı zamanda Farul Constanța için bir rahatlama oldu. Hagi'nin takımı sezona iyi başlayamamıştı. Avrupa'da maçlar oynadı, yoruldu etti. İyi başlayamadılar ama toparlanırlar. Onu söyleyelim. FC Voluntari 1, Politehnica Yaş 2. Markiani ve Georgita'nın golleriyle kazandı Poli Iași. Voluntari'nin tek golünü Nemec kaydetti. Poli Iași son 3 maçta ikinci galibiyetini aldı. FC Voluntari üst üste 3. yenilgisini aldı. FC Botoșani 2, UTA Arad 2, Florescu, Ilicic, Karp ve Cooper'ın golleri vardı. İki tarafta karşılıklı gollerle berabere kaldı. FC Botoșani 10 haftası geride kalan Romanya Süper Liga'da galibiyeti olmayan tek takım konumunda. UTA Arad son 3 maçta 2 mağlubiyet 1 beraberlik aldı. Universitatea Cluj 1, Universitatea Craiova 1. Dan Nistor ve Nicuşor Bancu'nun karşılıklı golleriyle maç berabere bitti. U Cluj Craiova'dan puan alırken Universitatea Craiova bu maçta puan kaybetti diyelim. Petrolul Ploiești 0, FC Hermannstadt 0. Maça Ziku'nun Yanku'yu sakatlaması önüne geçti. Çok kötü bir sakatlık geçirdi Yanku. Onun dışında FC Hermannstadt son 5 maçta yenilmedi. Petrolul Ploiești son 3 maçında 1 galibiyet 3 beraberlik aldı. Haftanın en gollü karşılaşması Sepsi SK 2, FCSB 5. FCSB'de 5 farklı oyuncu gol attı. Adrian Şut, Darius Olaru, Florin Coman, Tavi Popescu ve Djokovic 5 gol attı. Sepsi'nin gollerini Şafranko ve Alimi kaydetti. FCSB son 4 maçın 3'ünü kazandı. Birinde berabere kaldı. Sepsi SK üst üste ikinci mağlubiyetini aldı. İlk Universitatea Craiova'ya mağlup oldular. Sonrasında da bu hafta FCSB'ye yenildiler. Son olarak dün akşam oynanan Rapid Bükreş CFR Cluj maçına değineceğiz. Rapid 3-1 kazandı. Rahmani 2 gol kaydetti.
Claudiu Petrila Rapid'in diğer golünü kaydetti. CFR Cluj'un tek golü Ciprian Deac'tan geldi. Rapid Bükreş oynadığı son 5 maçta yenilmedi. Yenilgi yüzü görmedi. CFR Cluj'un 4 maçlık galibiyet serisi sona erdi diyelim. Maçları değerlendirdik. Şimdi puan durumunu aktaracağız. FCSB 25 puanla lider. CFR Cluj 19 puanla ikinci sırada yer alıyor. Rapid Bükreş 18 puanla 18 puanlı iki takım var. Rapid Bükreş 3. Universitatea Craiova 4. 14 puanlı iki takım var. FC Hermannstadt 5. Petrolul Ploiești 6. 12 puanlı 3 takım var. 7. Sepsi SK, 8. FC Craiova 1948. Farul Constanța 9. sırada. 11 puanlı iki takım bulunuyor. Otelul Galați 10. Universitatea Cluj 11. 12. Poli Iaşi ve 13. FC Voluntari'nin 10'ar puanı var. 8 puanlı iki takımdan UTA Arad 14. Dinamo Bükreş 15. ve Botoşan 6 puanla son sırada diyelim. Gol krallığından bahsedelim. Gol krallığının zirvesinde FC Craiova 1948 oyuncusu Aurelian Kitsu var. Kitsu 6 gol attı. Gene 4 oyuncunun 6 golü var. Darius Olaru FCSB oyuncusu 6 golle ikinci. Hermannstadt oyuncusu Dani Paraskiv 6 golle üçüncü. Rapid Bükreş'in Kosovalı transferi Albion Rahmani 6 golle dördüncü ve Dan Niştor da Universitatea Cluj'un oyuncusu 5 golle 5. sırada diyelim. Puan durumu ve gol krallığını aktardıktan sonra programı kapatırken de 11. haftanın programıyla bitirelim. 29 Eylül Cuma günü 11. hafta Otelul Galați Dinamo Bükreş maçıyla başlıyor. Saat 21'de oynanacak. 30 Eylül Cumartesi günü saat 14.30'da UTA Arad FC Voluntari maçı var. 21.30'da Farul Constanța Sepsi SK maçı var. 1 Ekim Pazar günü 3 maç var. Universitatea Craiova FC Botoşan saat 15'te. 18'de FC Hermannstadt Rapid Bükreş, 21'de haftanın izlenebilir maçlarından CFR Cluj FC Craiova 1948 var. 2 Ekim Pazartesi günü saat 18'de Politehnica Iași Petrolul Ploiești saat 18'de, 21'de de FCSB Universitatea Cluj maçı var diyelim ve Superliga Panorama'nın ikinci sezonunun 5. bölümünü noktalayalım. Hafta içinde 6. bölümü çekeceğiz. 10 haftanın bir genel değerlendirmesini yapacağız. Takımlarla, kalecilerle, oyuncularla, teknik direktör değişikliğini de konuşacağız. 7. bölümde önümüzdeki haftadan sonra gelecek. Kanala abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Noktalıyoruz. Hoşçakalın.
Mi amor, mi amor. Mi amor, mi amor.